Dacia Duster iki bin yirmi bir model konfor paket aksesuarlı ekranlı tipi bin motor fabrikasyon benzin L P G'li bir aracım var. Bu iki deposunun olmasının öyle bir avantajı da var. Menzili uzatıyorsun. Az da yakıyor. Konforlu da bir araç. Güzel de bir araç. Hidrolik elektrik direksiyonu var. Yani çok güzel. Bir sıkıntısı yok. Herhangi bir problem yok. Arabadan memnunum genel itibariyle. Kronik sorununu hallettiyseniz arabadan genel anlamda her şeyinden memnunum. Az yakar, çok kaçar bir araba. Öyle söyleyebilirim. Ben mesela aynı zamanda bir akrabama bin motor Skoda aldım. Turbosuzdu. Gerçekten gitmiyor. Gerçekten basıyorsun basıyorsun yüz yirmi yüz otuzun üstüne çıkmıyor. Hani hız evet yapmayın ama işte otobanlarda uzun şeyler arası yollarda yüz otuz yüz kırk izin verilen yerlerden bahsediyorum. Kuzey Marmara Otoyolu'ndan bahsediyorum. Arabayı denemek için yaptım ama gitmiyor. Ama bu öyle değil. Bu gerçekten bir beş gibi gidiyor. O konuda aklınızda bir soru işareti kalmasın. altı vites ileri zaten. Fabrikasyon L P G'li. Stepnesinin yok bunun. Onun yerine L P G tankı takılı. altı ileri vites var. Arabada kliması olsun, ses sistemi olsun, yol tutuşu olsun, gidişi olsun. Tabii ki S U V tipi olduğu için, biraz yüksek olduğu için atıyorum bir Hyundai Accent gibi de yere yapışmaz yani veya Honda Accord gibi de yere yapışmaz ama biraz yükseklik var tabii, çok rüzgarda e, hissediyorsun, hafif hissediyorsun yani Renault Express gibi değil kesinlikle. Hani böyle e, ticari bir araç gibi değil. Konforlu, güzel, seviyorum ben. Güzel bir araba yani alacak olanlara duyurulur. Tabii kronik sorunları her arabada yaşama riskiniz var. Önemli olan çözüme kavuşturulup kavuşturulmadığı bence. Birçok Dacia kullanıcısı var. En çok satan e, S U V tipi araçlardan bir tanesi. Ben daha önce Sandero'da kullandım, Stepway, Duster'da kullandım. Zaten <laughs> Dacia'dan başka bir şey gücümüz yetmiyor ki yani, en azından kendi adıma konuşayım. Ama bu arabaların şöyle bir sıkıntısı var. Hani ev alayım, birikim yapayım, ev alırken satarım vesaire derseniz bin motora acayip bir ön yargı var, bilginiz olsun. Yani üç dört aydır satamıyorum. Yani bilginiz olsun. İnsanların ön yargısından dolayı hani bin motor aslında çok güzel, bir beş gibi gidiyor turbolu ama insanlar bilmiyorlar. Gayet de güzel gidiyor. Herhangi de bir problem yok. Ama satma konusunda zorlanırsınız. Haberiniz olsun. Daha çok otomatik vitesi gidiyor. bir beşi gidiyor. Dediğim gibi bakın e, hız sabitlemeyi kurmuşum. yüz kırk, üç binde bir, altıncı viteste gayet rahat gidiyorum. Yazılımı düzgün atarlarsa herhangi bir sıkıntı kalmıyor. Masrafı da düşük bir araba. O yüzden almak istiyorsanız kronik sorunu dert etmeyeceksiniz. bir üç, bir beş, bir altısını alın. Mümkünse imkanınız varsa otomatik vites alın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.